Mehmet abi sen yardımcı olacak mısın sanırım. Bir saniye ayarım tamam. Düzgün. Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yanlardaki elleri göremeyebilirim. Siz de benim gibi yaz derseniz istediğiniz balığı almakta daha başarılı olabilirsiniz. Bu 1 kilo 650 gram gelen tek levrekten satmaya başlayacağız arkadaşlar. Buraya olduğu gibi söyleyeceğim. Bu levre böyle olduğu gibi 850. Şurada duruyor. Var mı 850'den fazlası buraya? Yaz bakalım bana bir 850. Yalnız sen şimdi uzun zamandan beri aramızda bulunmuyordun ya. Poşeti böyle çok yüksek tutma. Böyle öyle. Evet. At sevgili abim ondan. Bu ikisi 1 kilo 150 gram gelen iki yakışıklı levreye de arkadaşlar buranın da 250 lirası var. 255'i, 260'ı, 270'i, 300'ü geldi buranın. 350'si, 360'ı karşımda, 370'i, var mı 370, 380'i yukarıda buranın, 390'ı geldi. Yaz bakalım kardeşime bir 390. Bu arada büyük poşet açıyorsun. Sen büyük balıklara büyük poşet, ufak balıklara küçük poşet. Bir saniyeni alacağım Mehmet abiciğim. Onu da şöyle yapıyoruz. Koy bakalım abi. Bu 650 gram gelen tek kalamardan da satmaya devam edelim arkadaşlar. Buranın da 160 lirası var. 65'i, 70'i, 75'i, 80'i, 200'ü karşımda, 210'u, 220'si, 230'u, 250'si, 260'ı, 270'i, 280'i, 300'ü, 310'u, 320'si, 330'u, 340'ı, 350'si, 370'i geldi, 380'i, 400'den fazla veren var mı arkadaşlar buraya? Yaz bunu abime bir 400. Şöyle koydum. Şunu da böyle bıraktık. Şöyle.
Onu elleme.
Neden?
Ayrı.
Biri sabah birisi akşam suyu yapmış başkası.
O zaman nasıl anlamadım, ne akşamı ne sabahı.
Tamam.
Koy bakayım o levreyi koysan tamam. Bunu da koyuyoruz içine o zaman. Bu üçü 1 kilo 350 gram gelen iki levrek, bir tane de mırmırdan satmaya devam edelim arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 300 alan kazanır buraya. 305'i 310'u geldi buranın, 315'i 20'si 25'i 30'u 35'i 40'ı 350'si 360'ı karşımda, 370'i 380'i. Var mı 390'dan fazla veren var mı buraya? Yaz bakalım. Sağımızda bir 390. Şöyle bıraktım sevgili abim. Bu 2 kilo 350 gram gelen tek levreye de buranın da toptan fiyatı var arkadaşlar 600 lira. Fakat ben size bir şey yapacağım. 2 kilo 300 gram geliyor. Buraya olduğu gibi 1200. Bunu da alan kazanır. Buraya olduğu gibi 1200. 2 kilo 300 gram geliyor. Şuraya bırakıyorum. Almak isteyen alabilir arkadaşlar. Bu 2 kilo 100 gram gelene de buraya da olduğu gibi 1100. Bu levre olduğu gibi 1100. Bunu da buraya bıraktım. Gel bakalım.
Bu çiprayı tek satacağım arkadaşlar. 480 gram geliyor. Buraya olduğu gibi 200. 200'den fazla eren var mı bu? 205'i 210'u geldi buranın. Var mı 210'dan fazlası orada? Gel bakayım abi. Bu 1 kilo 350 gram gelen 3 tane melekop, irili ufaklı karışık, bir tane de sargozu var buranın da. Buraya da böyle olduğu gibi 180. 1 kilo 300 gramdır. Var mı 180'den fazlası arkamızda? Ver bana. Bırakıyorum oraya. Seni pek orada görmeye alışkın değilim ben.
Arkalara geliyor bugün. Ön tarafta yerini kaptırmış.
At Mehmet abi. Onu da at.
Şuraya koy sen.
Bu 1 kilo 700 gram gelen iki yakışıklı mavrakiden de satmaya devam edelim arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 220. Orada var mı 220'den fazlası? Yaz bunu da oraya bir 220. Bu levreklerin sahipleri belli.
Aynen sen çok.
Onları verdim. Geç abi.
Balıkçı arkadaşlarımızdan biri oradan gelip Mehmet abiye de yardım ederse sevinirim arkadaşlar. Koy bakalım abi. Bu 1 kilo 400 gram gelen tek topana da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200. 205'i 210'u geldi. 210, 250'si arkamda buranın. Var mı 250'den fazlası? Yaz bunu arkamıza bir 250. Bu 1 kilo 350 grama da buraya da böyle olduğu gibi 160 lirası var. 165'i, 170'i, 200'ü geldi arkamdan, 205'i, 210'u, 215'i kardeşim de. 20'si, 25'i orada. 30'u, 35'i kardeşim de. 40'ı, 250'si kardeşim de. Yaz bunu 250 lira, 200 lira. 200. Mustafa diye yaz onu. İnşallah kirletmemiştir diyecektim. Tamam. Temiz. Acele yıkanmış bir kalamarla karşı karşıyayız arkadaşlar. 220 gram geliyor. Buraya da böyle olduğu gibi 50, 55'i, 60'ı, 65'i, 70'i, 100'ü geldi buranın. 110'u, 120'si, 130'u, 150'si, 160'ı, 200'ü kardeşim de buranın. Yaz bakalım. Sen de Muhittin abi not al onu. Bu 1 kilo 600 gram gelen tek levreye de arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 800 orada. Var mı 805'i, 810'u, 815'i, 850'si, 860'ı. Var mı 860'tan fazlası? Solumuzdaki abimiz de. Gel bakalım. Kalamar mı vereceğim? Bir saniye Mehmet abi, kirletmeyelim ortalığı. Gel bakalım canım abi.
4 tane var.
Dördünü de koy abi sen. Dördünü de koy. Ne sen siyahlan ne ben siyahlanayım. 5 tane miymiş? Yaz gitgide ufaltıyor sen.
Evet. <laughs> Koy koy.
Ufaldı ne yapayım?
Koy koy koy.
Bu 800 gram gelen irili ufaklı kalamarlarını satmaya devam edelim arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 300 lirası var. 5'i, 10'u, 15'i, 20'si, 25'i, 30'u, 350'si iki yerde, 370'i, 400'ü arkamda.
50. 420.
420'si, 450'si, 470'i abimde.
60.
480'i yukarıda, 500'ü geldi buranın, 510'u. Var mı 510'dan fazlası? 520'den fazla yaran var mı arkadaşlar? Yazdık bir 520. O var. Ama bir poşete daha lütfen alan arkadaşımız da sıyarlanmasın. Bak öğrendim. Bu 900 gram gelen tek levrekten de satmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Buranın da 200 lirası her yerde buranın. 5'i, 10'u, 15'i, 20'si, 25'i, 30'u, 300'ü geldi. 310'u, 320'si, 350'si. Var mı 350'den fazlası? Yaz bakalım sağımızda bir 350. Nerede 350? Fatih arkanda. Bu 700 gramın da arkadaşlar buranın da böyle olduğu gibi 160 lirası var. 65'i, 70'i, 75'i, 200'ü kardeşim de. Var 210'u geldi orada. 220'si. Var mı 220'den 230'u abim de. 240'tan fazla veren var mı? Yazdık 240. Gel. At abi, at abi. Bu ikisi bir kilonun da 250 lirası var arkadaşlar. 55'i, 60'ı, 65'i, 300 orada. 350'si geldi buranın. 370'i, 380'i, 390'ı abimde var mı? 390, 400'den fazla veren var mı? Yaz bakalım bir tane de 400. Sabri neler kaçırıyorsun bak bugün bence bak bir tane daha Mehmet abi. Bu bir kilo 150 gram gelen lidakiye de arkadaşlar buraya da olduğu gibi 140. 150'den fazla veren 150 60'ı geldi oradan. 170'i 180'i var mı? 190'ı yaz bakalım bir 190. 190 lira. Ben de dedim ki göremiyorum bu abi kim?
Boyu kısa.
Evet. <laughs> Bu bir kilo 200 gramın da 150 lirası var arkadaşlar. Var mı 150'den fazlası? Yaz bunu da oraya 150. Geç kalma sevgili abi. Gel bakalım. Bu bir kilo 200 gramın da 150 lirası var. 160'ı 170'i geldi buranın. Kısa boylu abimden de 180'i geldi. 180'i sende sevgili abim, heyecan yapma. Var mı 180'den fazlası? Yaz bakalım bir 180. Gel. Bu ikisi 900 gram gelen iki Meksika'da da buraya da olduğu gibi 80. 90'dan fazla veren var mı? 100'ü geldi buradan. Rakibin çıktı, 110'u geldi. Var mı 120'si? 130'u. Yaz bakalım bir 130 solumuzda. Gel abi.
Allah'a emanet ol. İyi bak kendine.
Bir çekseydik abi, hiç görünmedi ya.
Abini çekmek istiyorsun.
Çekemedim ki.
Gel. Seni görmek istiyorlar.
He? Ses geliyor, ses geliyor da görüntü yok.
Yalnız bu 1 kilo 150 gram gelen Lidaki'den satmaya devam edelim. İçinde bir tane de kaba balığı da var arkadaşlar buranın. Buranın da 150 lirası var. 155'i, 160'ı, 200'ü geldi kardeşimden. 210'u burada. Var mı 210, 220'si? Var mı 220'den fazlası? Yukarıda. Gel bakalım. Mehmet abi ben mırmırları atacaktım, sen attın. Bu iki tane mırmır olan Lidaki'den de satmaya devam edelim arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 150. Var mı 150'den? 155'i geldi abimden. 160'ı, 165'i. Yaz bakalım bir tane de 165 lira. Mehmet abi şeyi de takip etmeyi unutma. 4-4 satıyorsun. Değil mi? Bir tane daha istiyorum Mehmet abi. Bu 1 kilo 150 grama da buraya da olduğu gibi 150. Var mı 150'den fazlası? 155'i, 160'ı, 165'i geldi abimden. 170'i yaz bakalım bir tane de 170. Bu 1 kilo 150 gramdan satmaya devam edelim. Bunun içinde de kabalı balıkları var arkadaşlar. Buranın da 150 lirası var. 155'i geldi. 160'ı abimde, 65'i kardeşimde, 70'i, 75'i, 80'i. 180'den fazla eren var mı? Abim de bu da. Bu giden 180. Onu da al abime bir 20 lira vereceğiz. Var mı bir karışıklık? Bir sorun var mı? Yok. Güzel. Bu ikisi 350 gram gelen. Buranın da 100 lirası var arkadaşlar. 105'i, 110'u, 115'i, 150'si, 160'ı, 170'i, 180'i, 200'ü, 210'u, 220'si, 230'u. Var mı 230'dan fazlası kardeşim de? Bu itina bu oda sende. Bu üçü 1 kilo 350 gram gelen 3 meksinadan arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 150. 1 kilo 350 gramdır. Ablam da yaz bakalım burada da oraya. At abi, at abi. 3 tane attın ya. Bu 1 kilo 600 grama da buraya da böyle olduğu gibi 180. 1 kilo 600 yarımda. Var mı 180'den fazlası? Yazdık bir tane de 180. Gel abi. Bu üçü 1 kilo 350 grama da buraya da olduğu gibi 150. Baba da yazdık buna da 1 150 Fatih. İki Fatih yan yana.
Bir ara şuradan gelip bir dilekte bulunayım ben. At, at bakalım Mehmet abicim, at. Bu 2 kiloya da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası? Yazdık oraya bir 200.
Yüksek bağırman lazım.
Onda.
Yaz ben korktu herkes.
Efendim?
Yüksek bağırdı abi, korktu herkes.
He.
Cevap veremedi.
Kimseden ses çıkmadı. Sen korkmuş olmuyorsun.
Benim kulağımın dibinde. Abi uzatabilir misin?
<coughs> Bu 850 gram gelen tek topana arkadaşlar. Buranın da 100 lirası her yerde. 5'i, 10'u, 15'i, 20'si, 25'i, 30'u, 35'i, 50'si arkamda. 60'ı karşımda, 70'i. Var mı 170'ten fazlası? Yaz bakalım 170 lira. At bir tane daha Mehmet abi. Bu 4'ü 1 kilo 250 gram gelen mavrakileri de buraya da böyle olduğu gibi 100 lirası var. Var mı 100'den fazlası? 105'i babada. Yazdık oraya bir 105. İyi bak kendine abim, afiyet olsun. Bu 1 kilo 350 grama da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 100. 105'i, 110'u geldi. 115'i, 120'si, 130'u. Var mı 130'dan fazlası? Yazdık oraya bir 130.
130. Olcay bir saniye. 105 oradan gelecek. 130 buradan.
105 ver abi.
Evet.
Var mı problem? Devam ediyoruz.
Tamam, tamam, devam et.
Bir saniyen geçti senin sayın torbacı. Bu 1 kilo 150 gram gelen kabalı balıklara da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 160, 165'i, 170'i geldi buranın. 75'i, 80'i, 85'i. Var mı 185'ten fazla? 190'ı kardeşim de buranın. Sağımızda.
190.
Sağımızda. Balığı buraya bıraktım karışmasın.
Güzel onlara.
Bir tane de ben attım Mehmet abi. Bu 1 kilo 300 grama da buraya da olduğu gibi 200. Orada. Var mı 200'den fazlası arkadaşlar? Yazdık bunu da 200. Gel canım abim. Bu 1 kilo 200 gramın da 150 lirası var. 155'i geldi. Var 160'ı abimde. Var mı 160'tan fazlası? Aradaki abimde bu da. Bu 1 kilonun da buranın da 140 lirası var arkadaşlar. Var mı 140'tan fazlası? 145'i, 150'si geldi buranın. 155'i, 160'ı, 165'i, 170'i abimde. Yazdım karşımda.
170.
Gelen 170.
Bu 1 kilo 100 gramın da buraya olduğu gibi 150 lirası var. Var mı 150'den fazlası? 155'i, 160'ı, 165'i arkada. Yaz arkadaki uç noktadaki kardeşim de.
Burada.
Şuradaki arkadaş. Heh, yaşa. Bu 1 kilo 200 gramın da 160 lirası var. Var mı 160, 165'i, 170'i, 75'i karşımda, 180'i, 185'i, 185 lira karşımızda. Gel bakalım.
Ben geleceğim, geleceğim diyorum.
Bu 1 kilo 150 gramın da 150 lirası var arkadaşlar. 155'i, 160'ı geldi. Var mı 160'tan fazlası? Abim de. Mehmet abi bu sarı istavriti hediye edelim be. He? Olmaz mı? Oldu gitti. Bu 1 kilo 200 gram içinde kabalı balıkları da var arkadaşlar bu Lidaki'nin. Bu istavritini de bunun yanında hediye ediyorum. Bunun 150 lirası da her yerde. 55'i, 60'ı, 65'i, 70'i, 75'i, 80'i. Orada 180'i var, 185'i yukarıda. Var mı 185'ten fazlası? Yazdık bunu da 185 lira. Yukarı. Gel bakalım. Ay maşallah. Bu ikisi bir kilo gelen iki yakışıklı çıprayalı arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 500, 505'i, 510'u, 515'i, 520'si, 530'u, 540'ı, 550'si, 560'ı ve var mı 560'tan fazlası? Yazdık bir 560. Şuraya bıraktım. Bu dördü bir kilo gelen kabalı çıpralı balıklara da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 350, 355'i, 360'ı hanımefendi de.
Yaz. Yaz.
365'i, 370'i, 75'i, 80'i, 85'i, 400'ü karşımda. Var mı 4, 410'u arkada, 420'si geldi. Var mı 420'den fazlası? Karşımızdaki hanımefendi de. Bir tane daha ister abi. Şunu elden ele abi bir yardımcı olursanız. Bu altısı 1 kilo 100 gram gelen kabalı balıklar var arkadaşlar. Buranın da 200 lirası var.
Yaz.
205'i, 210'u, 215'i, 20'si, 25'i, 30'u, 35'i, 40'ı, 250'si. Var mı 250'den fazlası? Yazdık bir tane de sağımıza 250. Bu altısı 1 kilo arkadaşlar.
250.
Buranın da 200 lirası var.
Kimin bu?
Var mı 200'den fazlası? Bunu da kardeşime yazdık. Gel bakalım.
Al abi 250.
Bir tane kalamarımız mı var? Şöyle bir koyalım onu Mehmet abi. İyi bak kendine abi. Bu 250 gram gelen tek kalamarın da buranın da 60 lirası her yerde arkadaşlar. 65'i 100'ü geldi buranın. 110'u, 120'si, 150'si. Var mı 160'ı? Var mı 180'i geldi? 200 abimde. Var mı 200'den fazlası? Yazdık bir 200. Şurada. Gel canım abim. Ona şöyle yapalım o zaman. Böyle güzel bir menü olsun, olmaz mı? Bu ikisi 1 kilo 100 gram. Bir tane yeri mırmır, bir tane de yakışıklı levreği var arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 300. Buraya olduğu gibi 305'i geldi karşımda. 310'u yanımda, 315'i, 320'si, 25'i, 30'u. Var mı 330'dan fazlası? Arkamızda bir 330. Gel bakalım. Bu ikisi 1 kilo 200 gram gelen iki levreğin de buraya da olduğu gibi 300.
Yaz.
5'i, 10'u, 15'i, 15, 20'si, 25, 50'si, 60'ı, 70'i abimde.
Yaz. Yaz.
400'ü abimde. Var mı 400'den fazlası? Sol uç noktadaki abi. At Mehmet abicim bir tane. Bu üçü 1 kilo 200 gramın da buranın 300 lirası var arkadaşlar. 305'i, 310'u, 315'i geldi. Var mı 315'ten fazlası? Bu da sağımızda.
310.
Bunda da mı bir kalamar? Kalamar savaşları, yıldız savaşları gibi böyle gel.
Al abi 315.
Bu 350 gram gelen tek kalamarın da 100 lirası her yerde arkadaşlar. 105'i, 150'si geldi, 160'ı, 200'ü, 220'si, 250'si, 260'ı, 270'i, 80'i, 90'ı, 300'ü geldi, 310'u, 320'si, 330'u. Var mı 330'dan fazlası? Bunu da 330 lira oraya yazdık. Gel abim. Bu üçü 1 kilo 250 gramın da 300 lirası var bu levreklerin. 305'i geldi oradan. Var mı 305'ten fazlası?
Yaz.
310'u abimde, 320'si karşımda.
Yaz.
325'i ablamda, 330'u, 335'i, 340'ı, 350'si geldi.
Yaz. Yaz.
360'ı yukarıda. Verdim yukarıya 360 lira. Gel bakalım. Bu üçü 1 kilo 350 grama da arkadaşlar. Buranın 320 lirası var. Var mı 320, 325'i, 330'u, 340'ı, 345'i, 350'si kardeşim de yazdım bunu da.
Yaz. Yaz.
Senin Ver parasını.
Tatlı. Yaz diye böyle tatlı bir şekilde söyleyen güzel kızımıza. Bu üçü 1 kilo 300 grama da bu son mu?
Evet.
Doldu mu? Son.
Hı?
Mıstık o, mıstık.
Üçü 1 kilo 300 gram geliyordu değil mi arkadaşlar?
300 gram.
Buranın da 320 lirası var arkadaşlar. 330'u, 335'i, 340'ı, 345'i annemle. 350'si iki yerde. 360'ı karşımda. Var mı 360'tan fazlası? 370'ten fazla veren var mı? Solumuzdaki kardeşimizde. Gel bakalım. Seçiyordu.
İki tane kaldı.
Bu
Bir tane.
3 tanemiş. Fatih beni de şaşırtma Fatih. Ver, ver onları bana, ver, ver. Hediye ediyorum bunları. Bu altısı 1 kilo 100 gram gelen 3 tane, 6 tane kaba balık. 200 lirası her yerde arkadaşlar. Bu 3 tane lidaki size hediyedir.
Al bir tane daha.
Bir tane daha attık. Ne kadar gönlü bol bir adamsın Mehmet abi. 205'i 210'u geldi. 250'si geldi buranın. 260'ı, 270'i, 280'i. Var mı 280'de 290'ı, 300'ü karşımda buranın. 310'u, 320'si ablamda.